Demek buraya saklandın. Benden kaçamazsın demiştim. Sizi tedirgin eden herhangi bir şey başkaları için anlamsız olabilir.
Bırak o kızı. Kızı bırak. Senin derdin benimle. Sizi heyecanlandıran herhangi bir şey başkaları için ilginç olmayabilir.
Hayır, olamaz. O kız benim minik papatyam, küçük kunduzum, donuk ayşım.
Size çok komik gelen bir şey, bir başkasına sıradan gelebilir.
Ahmet, Ahmet. Lütfen ölme. Beni yalnız bırakma. Lütfen beni yalnız bırakma.
Sizi hüzünlendiren bir sahne başkalarını hiç etkilemeyebilir.
Bir şeyim yok. Hafif bir sıyrık sadece.
Ah Ahmet, öyle korkuttun ki beni.
Korkma sevgilim. Seni asla yalnız bırakmam. Sizi kalbinizden vuran sahneler başkalarına hiçbir şey ifade etmeyebilir.